Sana son şiirimi okuyayım mı güzelim?
Oku hayatım.
Bitirim İzzet derler ona. Aylardır ayak yaptı bana. Eğer yakalarsam benzeteceğim soyulmuş hıyara. <laughs> Nasıl ama? Komik değil mi lan? Hıyarlar.
Dümen abi.
Ne var?
Bir velet geldi, seninle görüşmek istiyor abi.
Ulan veletle ne işimiz olur lan?
Seni sordu abicim.
Getir bakalım velet neymiş, ne istiyormuş?
Gel bakayım velet. Burada dur. Bu abi benim.
Ne var lan? Bacaksız.
Demek Bitirim İzzet'ten dayak yiyen sensin.
Velete bak ulan. Bu ne lan? Alın atın ulan şunu dışarı.
Atalım abi. Yanında olmuş abi.
Ulan çoluk çocuğa rezil olduk be. Ulan bitirim, bittin ulan sen. Çoluğa çocuğa rezil ettin ulan bize. Ne oluyor lan?
Yok abi, bir şey yok abi.
Bir şey saklıyorsunuz lan.
Yok Dümen abi, bir şey yok.
Ulan hıyarlık yapma, ver şuna bakayım.
Abim ya.
Alın. Bitirim İzzet dümeni ve adamlarını darmadağın etti. Ulan Bitirim İzzet. Kim yazdı lan bu haberi? Ulan bu haberciyi de bitirimi de buluyorsunuz lan bana, tamam mı?
Tamam abi.
Bulamadınız mı daha yerine?
Buldum abi. Yeri hazır.
Ulan yürüyün o zaman. Bunun artık sonu geldi. Hadi.
Gidelim abi.
Vay! Kim ulan burada Bitirim İzzet? Ha?
Dur hayatım, Özbey ayranını verelim, sakinleş.
Verme ulan ayran mayran. Bugün sakinleşmek istemiyorum. Nerede lan bitirim?
Ben ulan demek geldin ha Dümen.
Arkadaşlar burada kan gövdeyi götürecek. Hadi kaçalım. Kaçalım hadi kaçalım.
Kaçalım. İndirin lan beni hıyarlar. Bir sorun mu var?
Kaybol ulan sen dingil. Bitirim getir.
Siz karışmayın lan.
Şırrak, rakşı, şırrak, rakşı. Dışk, dışk.
Dur lan Dümen, bir de ben vurayım.
Hadi vur.
Şakır, rakışık.
Ulan başrolde benim ulan. Dışk.
Bakma lan gerisine.
Ulan Bitirim İzzet. Bundan sonra bu şehri terk ediyorsun. Yok. Bu ülkeyi terk ediyorsun. O da olmadı ya. Ulan bu dünyayı terk ediyorsun. Tamam mı ulan bitirim. Hıyar.
Nasıl dağıttım ama seni Dümen? Kaçmazsana lan.